Bugün sizlere İslam tarihinden yürekleri titreten, tevbenin ve Allah'ın sınırsız merhametinin gücünü gösteren inanılmaz bir kıssayı anlatacağım. Hazreti Ömer'in bile gözyaşlarına boğulduğu, günahlarının ağırlığı altında ezilen bir gencin hikayesini dinleyeceksiniz. Bu genç o kadar ağır bir günah işlemiştir ki, Peygamber Efendimiz bile ilk anda sert davranmış, ancak sonunda Allah'ın merhameti her şeyi aşmış ve mucize gerçekleşmiştir. Peki bu genç ne yapmıştı? Tevbesi nasıl kabul oldu? Hazırsanız başlıyoruz. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh gözyaşları içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıktı. Peygamber Efendimiz onun bu halini görünce merak etti ve sebebini sordu. Hazreti Ömer derin bir üzüntüyle cevap verdi ki, kapıda öyle bir genç var. Öyle ağlıyor ki sanki ciğerimi dağılıyor, yüreğimi yakıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen o genci içeri almasını söyledi. Genç içeri girdiğinde hala gözyaşları sel gibi akıyordu, kalbi parça parçaydı. Peygamber Efendimiz ona şefkatle sordu, neden bu kadar ağlıyorsun evladım? Genç titreyen bir sesle cevap verdi. Ya Resulallah, günahlarımın çokluğundan ağlıyorum. Aziz ve celil olan Allah'ın gazabından korkuyorum. Affını umuyorum ama kalbim huzur bulamıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona önemli sorular sormaya başladı. Allah'a şirk mi koştun diye sordu. Genç hayır dedi. Haksız yere birini öldürdün mü diye sordu. Yine hayır cevabını aldı. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ona teselli vermeye çalıştı ve şöyle buyurdu. Allah günahları bağışlar, İsterse 7 kat gök ve 7 kat yer kadar olsun, isterse dağlar gibi yüksek ve köklü olsun, onun affı her şeyi kuşatır. Ancak genç bu sözleri duyunca daha da perişan oldu ve ağlayarak dedi ki, Ya Resulallah, benim günahım 7 kat gökten de, 7 kat yerden de, köklü dağlardan da daha büyük. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şaşırdı ve sordu, senin günahın kürsüden de mi büyük? Genç tereddütsüz evet dedi. Peki günahın Allah'ın affından da mı büyük diye sordu Peygamber Efendimiz. İşte o anda genç duraksadı ve dedi ki, hayır, şüphesiz Allah en büyüktür ve onun merhameti her şeyi kapsar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine günahını anlatmasını istedi. Genç utançla başını eğdi ve dedi ki, Ya Resulallah, senden utanıyorum, nasıl anlatayım? Ancak Peygamber Efendimiz ısrar etti ve günahını açıklamasını söyledi.
Genç derin bir nefes aldı ve anlatmaya başladı. 7 yıldır kabirleri açıp ölülerin kefenlerini çalan biriydim. Bir gün Ensardan bir ailenin kızı vefat etti. Gece vakti kabrini açtım, kefenini soymak için cesedini çıkardım. Tam o sırada şeytan beni kandırdı, nefsim bana galip geldi ve o ölü kıza karşı şehvetimi tatmin ettim. İşimi bitirip az ileride yürürken arkamdan bir ses duydum. Döndüğümde o kız ayağa kalkmış, bana bakıyordu. Bana şöyle dedi: Ey zavallı genç, sana yazıklar olsun. Kıyamet gününün sahibi olan Allah'tan utanmıyor musun? O gün hak sahibinin hakkını zalimden alacak, hiçbir haksızlık yapmayacak. Sen beni bu ölüler arasında çıplak bıraktın, Allah'ın huzurunda kirli bir halde bulunmama sebep oldun. Bu sözleri duyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öfkeyle titredi, ayağa fırladı. Başını sağa sola sallayarak şöyle buyurdu: Ey fasık insan, sen cehenneme o kadar layıksın ki hemen buradan defol git. Genç oradan ayrıldı ama bu sefer farklı bir yola girdi. 40 gece boyunca hiç durmadan Allah'a yalvardı, dua etti, gözyaşı döktü. 40. gece başını semaya kaldırarak şöyle niyaz etti: Ey Muhammed'in, Adem'in, Havva'nın Rabbı! Eğer beni affetmişsen Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve arkadaşlarına haber ver, bağışlandığımı duyayım. Eğer affetmemişsen gökten bir ateş gönder, beni burada yak ki ahiret azabından kurtulayım. İşte tam o anda Hazreti Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna indi ve selam verdi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbin sana selam ediyor dedi. Peygamber Efendimiz de selam Allah'ındır ve ona döner diye karşılık verdi. Sonra Hazreti Cebrail aleyhisselam Allah'ın mesajını iletti. Allah Teala soruyor, halkı sen mi yarattın yoksa ben mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi, beni de bütün halkı da Allah yarattı. Onların rızkını sen mi veriyorsun? Hayır, onların da benim de rızkımı Allah veriyor. Onların tevbesini sen mi kabul edeceksin? Hayır, benim de onların da tevbesini ancak Allah kabul eder. İşte bunun üzerine Allah Teala buyurdu ki, o kulumun tevbesini tam ve samimi tevbe olarak kabul et, ben onun tevbesini bağışladım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen o genci çağırttı ve müjdeli haberi verdi. Allah Teala senin tevbeni kabul buyurdu dedi. Akıllı olan kimse bu kıssadan ibret almalıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Diliyle tevbe edip günaha devam eden kişi Rabbini ile alay etmiş sayılır. Gerçek istiğfar hem dille hem kalple olmalıdır. Eğer biri sadece diliyle istiğfar eder ama içinden aynı günahı işlemeyi düşünürse, onun tevbesi sahte ve samimiyetsiz olur, kabul edilmez. Asıl tevbe, o günahı bir daha işlememek niyetiyle gönülden pişman olarak yapılmalıdır. İşte böyle yapan kişinin günahını Allah bağışlar. Çünkü Allah Teala kullarına karşı son derece şefkatli ve merhametlidir. Sevgili dostlar, Rabbim bizi affetsin. Bu tür içeriklerin devamı için Kalb-i Can kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.